Bırak dedim ötesini berisini. 8 milyar içerisinde senin şu 100 atlarını belirleyen yaratıcı güç, tasarımcı güç kim? Soru. Soru tek.
Soru tek. El cevap yok.
Yok.
Yani onda yok yani.
Cehennem bunun için ebedidir.
Evet.
O da ayrı bir fasıldır.
Evet.
Çünkü insan Yaradan'la bağlantıyı kopardığı zaman bir suç işlemez. Trilyonlarca suç işler. Çünkü trilyonlarca varlık Yaradan'ın varlığına, bilgisinin, kudretinin sonsuzluğuna işaret ederken sen Yaradan'la inkar ile bağlantıyı kopardığın ve varlıkları ona nispet etmediğin an trilyonlarca isyan içine giriyorsun demektir. Bu inceliği de kavradık mı?
Hem de nasıl? O kadar basit değil yani.
Geçelim.
Buyurun hocam.
Şimdi insan nereden yaratıldı? Bunu öğrendik.
Eyvallah.
Peki nerede yaratıldı?
Cennette.
Yeryüzünde. Yok öyle o cennet, onlar hikaye.
Yok mu? Pardon hocam. O zaman düzeltelim.
Onlar hikaye.
Nasıl?
İslam uleması öteden beri Hazreti Adem'in içinde bulunduğu, çıkarıldığı cennet yeryüzünde bir has bahçe mi? Yoksa Müslümanların ahiret hayatında sevk olunacakları ebedi nimetler yurdu olan cennet mi? Bunu ihtilaf etmişler. Buna da gerek yok. Çünkü Kur'an apaçık ortada.
Hmm.
Arz edeceğim, Yaradan insanlığı yaratmayı dilediğinde meleklere açar
Hmm.
bu amacını ve onlara şöyle buyurur. İnni cailun fil ardı halife. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Ve Kur'an'da yığınla ait ve vellezî cealekum halâifel ard. Yeryüzünde halifeler kıldık sizi. Yani hayat, şimdi işaret edeceğim. Yeryüzünde yaratıldık. Buna kimsenin itirazı yok. Ama aklı hayale gelmedik. Kur'an'la asla irtibat kurulamayacak bir yığın İsrailiyat var.
Hmm.
Biz Kur'an'a gelelim. İnsan yeryüzünde yaratıldı da nerede?
Nerede hocam?
Nerede yaratıldı?
Nerede?
Geçen gün yine bizim ünlü gazetelerimizden bir tanesinde bir bilimsel çalışmadan alıntı vardı. İnsanlık hayatı nerede başladı? Bu sorunun cevabını vermek için insanoğlu çalışıyor, çalışsın. Görevi de o.